Arkadaşlar bugün Soccer Manager iki bin yirmi bire oynayacağız. Bana arkadaşlar bir bildirim geldi. Umarım oyun düzelmiştir. Umuyorum ki oyun düzelmiştir. Umarım ki transferler gelmiştir diyerek bugün tekrardan açmıştım, gelmemişti. Umarım transferler gelmiştir. Amin. Kadro diyeceğim. Kadro dedim. Bakmıyorum. Yukarıya doğru kaydır, aşağı doğru kaydırdım. Baktım işte bu be. Bu arada Atakan Ünder'in overall'ını neden düşürüyorsunuz ki siz? altmış dörttü bu çocuğun overall'ı. Neden düşürüyorsunuz yani? Hasic'i mi arttırdınız acaba? Hasic nerede? Ben mi körüm? Ben mi göremedim? Nerede Hasic? Hasic nerede abi? Burada da yok. Kiraya verilenlerde de yok. Hasic yok. Acaba eklemediler mi? Ben, yoksa ben mi göremedim? Hasic yazalım. Tabi overall'ını kırk sekiz yaparsanız tabi görmeyiz. Çocuk oynuyor abi. Burada, buraya koymuşlar. O takıma tabii ki de alacağız onu. Utku'yu çıkartmak isteyenler için takım rezerve etmek için oyuncu. Umut Nayır'ı çıkartalım o zaman. Zaten mutsuzmuş. Daha yüksek. O zaman sana abicim kiralık listesine ekleyelim. Zaten Beşiktaş gerçekte de kiralık verdi onu diye biliyorum. Son saatlerde ama yine de arkadaşlar biz bu kadroyla oynayalım. Yeni özellik mi geldi? Aa, artık böyle şeyler güzel. Artık yazmayacak. Çok güzel. Stoper stoper yazıyor, yapıyoruz. Konuşamadım. Şöyle yapalım. Gelişmiş oyun kurucu değil. Seni seni ben ne yapacağım biliyor musun? Gel. Sen burada oynayacaksın. Sen şöyle geleceksin. Sen burada oynayacaksın. Sen burada oyna. Yok. Şöyle yapacağız. Şuradan yardımcı forvet yapacağız. Şuradakini kanat, gelişmiş oyun kurucu, top kazanın ortası, defans oyun kurucu. Çok güzel.
Abi Oğuzhan neden orada oynayamıyorsun? Orada oynayacaksın ama. Ee, Söz orada oynasın hadi. Sağ beki Necip'i çekeceğim. Gerçekteki gibi. Stoper yok ki. Kaleci de yok. Ne berbat takım olmuş. Ne berbat takım olmuş ya Beşiktaş şu an. Sağ bekte oynayabiliyor mu? Atiba oynayamıyor. Stoper oynayamıyor. Bari o zaman sağ bekimiz birazcık daha düşük alsın. Gelin Pereira burada. Telif yiyeceğiz diye de korkuyorum bu şarkılar yüzünden. Korkuyorum yani telifli olmasına. Hiç de bakmıyorum. İnsan bakar ilk önce video çekmeden önce, değil mi? Ben bakmıyorum. Ee, biz ne yapacaktık? Transferlerimize girelim. Ben arkadaşlar birazcık aday listesi oluşturayım. Geleyim. Arkadaşlar tüm Beşiktaşların istediğini yapıyorum. Yani bir şunu yapamadınız yönetim yani. Arkadaşlar bazı teklifler yapmıştım. Bir tane Serkan Kırıntı'ya kulübü kabul etmişti kaleci için. iki milyonluk bir teklif ama Serkan Kırıntı'lı istememiş. Sonra Ömer Ali'ye ıı, kiralık bir teklif yaptım. İlines'e bir kiralık bir teklif yaptım. Kabul etmediler. Ben burada alırsam Ömer Şahiner'i pardon alabilirim. Çünkü en fazla değeri, en çok değere sahip de olan o ama başka raporlarımız var. Evet. Sezon maçı öncesi. Bunu ben kendim oynayayım, atlayayım. Arkadaşlar çok rahat paslama, paslaşmalarla Keçiören Gücü'ye gol attık ama Keçiören Gücü yani. Bakın Ljajic burada çok rahat bir pas verdi. Ljajic'e bir pas. Bir uzun top. Tak, N'Koudou bitirdi. Bu arada arkadaşlar Keçi, Keçiören'lere şey yapmıyorum yani, Keçiören Gücü Beşiktaş'a karşı ne yapabilir ki? Şu an yenebilir mesela. Ama oyunda ne yapabileceği merak. Vida'nın güzel oynaması gerek. Bu oyda oyuna sokalım. Bir değişikliğimiz daha var. Ljajic'i oradan çıkartalım. Güzel oynuyor, sakatlanmasın. Yani arkadaşlar üç atmamız gereken maçta bir sıfır ayrılmak. Maçın adamı Darkness. Darkness sen kaç yaşındasın? Sana bir bakalım. Darkness yirmi dokuz.
Baksanıza dokuz tane şut çekmişler. Topa sahip olsalar, ay şutları hedef bulsa. Baksanıza üç tane bizden daha fazla köşe vuruş kullanmışlar. Yani durum vahiy. Ersin'i çıkartmamız lazım. <laughs> Beşiktaş yönetici, yönetimi gibi şey yapayım mı? Utku'yu Avrupa en önemli maçlarda oynatayım mı? Evet. Altay. Altay. Altay şu an ligin en iyisi. Ligin sefiri. Şu anda ligin sefiri. Senin kalıbına tüküreyim ben Umut. Ligin sefiri. Ligin şu anda en iyi kalecisi bak. Tartışmasız bunu. Gidip bir Galatasaraylı'ya da sorun, hiç kimse Muslera diyemez. Çünkü Muslera sakat. Şu an ligin sefiri Altay. Ve Altay takıma geldi Altay. Utku'yu çıkardı abicim. Evet. Lan senin de kalıbına tüküreyim. Ne diyor? Arkadaşlar bu bölümlerin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp bütün ne yaptığımız her şeyi kaçırmamak için bildirimleri açıp sonunda videoya like atıp bir tane de yorum atarsanız beni sevindirirsiniz. Ben Hasic'i oynatmayacağım için çıkarıyorum ama gerçekte oynatırım kesinlikle. Şimdi arkadaşlar bir takvimden ben şu şey maçlarını ayarlayayım. Bütün maçları yapmak istiyorum çünkü. Takvim. Arkadaşlar bu arada takvime geldim de bizi UEFA Şampiyonlar Ligi'ne koymuş, ne alaka? Merak ettim onu da. Bu arada arkadaşlar buradaki yani birinci lig takımlarıyla karşılaşmak istiyorum ben şu an. Devam edelim. Arkadaşlar sesim kapalıymış gerçekten. Şu an çok sinirlendim. Altay, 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 Altay. Boyd senin kalıbına. Yani Boyd. Evet arkadaşlar şu an işinizden yardırdığınızı biliyorum. Umarım neden olduğunu anlatmışımdır. Devam edelim.
Böyle yaptım arkadaşlar yani. Bunu söyleyeyim. Arkadaşlar bu maça geçmeden önce ben ilk bölümü bitirmek istiyorum. Bu bölümde arkadaşlar bütün paramızı Altay'a yatırdık. Çünkü Darkness Pereira müthiş oynamıştı. Tekrar formunu öyle tutturacağını düşünerek sağ beki transfer yapmadım. Oyuncu satarsam yine de sağ bek düşüneceğim yine. Kesinlikle yırtmış değil. Bir stoper düşünüyorum Necip'in yerine. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir de yorum yazarak benim kimleri almak istediğimi, hangi kariyeri yapmak istediğimi yorumlara yazarsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay. Diğer videolarımızı da bekleyin. Bay bay.